Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, gösterişli, yapımı da kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, modelimi anlatırken de üç numara şiş kullanacağım. İpim de Kartopu Baby on, e, bebe yünü. Ee, arkadaşlar modelimiz sekiz ve sekizin katlarından oluşuyor. Şişime yirmi dört ilmek attım. üç model üzerinden anlatım yapacağım sizlere. Arka yüzden e, bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. E, modelime geçmeden önce e, hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. E, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Modelimize ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. E, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Birinci sırayla başlıyoruz. İlk sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzdeyiz dediğim gibi. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Birinci sırayı tamamlamış oldum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arka yüzde ve ikinci sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. İkinci sırayı tamamlamış olduk. Böylece ön yüzde iki sıra ters örgü elde etmiş olduk. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki tane ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi tekrar arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek yine düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar altı ilmek düz örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. altı ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir önceki sırada da örmemiştik. İpi bana doğru aldım. Tekrar altı ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpi bana doğru aldım. altı ilmek ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beşinci sıradayız. Yine altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra altı ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve altıncı sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. altı tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi ters ördüm kenar ilmeğinden sonra. Yine şu iki düz ilmeğimi, sıradaki düz ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. İpi bana doğru aldım. altı ilmek yine ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpi bana doğru aldım. altı ilmek ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor artık arkadaşlar. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. yedinci sıramız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. İpi bana doğru aldım. Yine bu iki ilmeğimi, sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım.
altı ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. İpi bana doğru aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve sekizinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örmediğimiz ilmekleri de öreceğiz bu sırada ve ters öreceğiz. Bakın, örmediğimiz ilmeklerimizi de bu sırada örüyoruz ve ters örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Bir kez daha tekrar ön yüzden başlayıp kuracağız. Fakat yerlerini kaydırarak bu sefer kuracağız örneğimizi. sekizinci sırada ve son sırada bütün ilmeklerimizi ters ördük. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramızı tamamladık. Bakın modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Şu kabartmalı kısımları şu aralara kaydırarak kuracağız. Şimdi tekrar kuralım. Aynen ilk sırada yaptığımız işlemleri yapacağız. Öncelikle modelimizin birinci sırasında bütün ilmeklerimizi ön yüzde ters örüyoruz. Aynen ilk kurduğumuzda yaptığımız işlemleri tekrarlayacağız. Sadece yerlerini kaydıracağız. Şimdi birinci sıramızda bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İlmeklerimizi ön yüzde ters ördük. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ön yüzde iki sıra ters örgü elde etmiş olacağız böylelikle. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden bakın iki sıra ters örgü elde etmiş olduk. Şimdi ön yüzde üçüncü sırada e, modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Dediğim gibi şu kabarıklık kısımları şuralara kaydıracağız. Bunun için kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum.
iki ilmek kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bakın ortaya almış oluyoruz, kaydırmış oluyoruz modeli. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters ördüm. Bu iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi bana doğru aldım. altı ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki şu iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. altı ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve beşinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine bu iki ilmeğimi, sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. altı ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İpi bana doğru aldım. iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz aralara kabarık kısımlar kaymış oldu. Devam ediyoruz. Arka yüzde ve altıncı sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu iki düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi bana doğru aldım. altı tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şu iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. altı ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. yedinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmeğimi, sıradaki iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpi bana doğru aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. altı tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İpi bana doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve sekizinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri de ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız arkadaşlar. Dediğim gibi model sekiz sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Aynı zamanda yerlerini kaydırarak modeli ilerletiyoruz. Son sıramız, bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz bu sırada. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi de ördüm ve modelimi tamamladım. Bakın oldukça güzel, hoş bir model. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Ben kamera arkasında da örmüştüm. Daha geniş bir parçada. Bunu da size göstermek istiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın çok güzel bir model. Kabarık kabarık duran. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir model. Ee, bu modelden neler yapabiliriz? Ee, her şey yetişkin örgülerinde, e, çocuk bebek örgülerinde her yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, yelek, hırka, süveter, bebek battaniyeleri, atkı, bere, e, her yerde süveterlerde kullanabileceğimiz oldukça kullanışlı bir model. Bunu e, renkli renkli de yapabilirsiniz. Bir, e, iki renk, üç renk, e, dilediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Ben tek renk üzerinde çalıştım ama iki, üç renk üzerinde de çalışabilirsiniz. E, umarım beğenmişsinizdir. E, böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.